Satış uygulamasının kullanılabilmesi için öncelikle satış işleminde kullanılacak olan ürünlerin oluşturulmuş olması gerekir. Satış işleminde kullanılacak ürünlerin stokları tutulacak ya da hizmet alımı gibi stokları tutulmayacak ürün tiplerinden oluşabilir. Ürün kartlarınızı manuel olarak teker teker oluşturabilir ya da Excel dosyası ile toplu olarak içeri aktarım yapabilirsiniz. Ürünlerinize ulaşmak için satış, ürünler, ürünler yolunu izleyebilirsiniz. Bu yolu izlediğinizde daha önce oluşturmuş olduğunuz ürünleriniz var ise burada listelendiğini göreceksiniz. Yeni bir ürün oluşturmak için oluştur butonuna tıklayıp gelen ekranda ürünlerinizle ilgili gerekli alanları doldurup kaydedebilirsiniz. Toplu olarak içeri aktarım yapmak için yine ürünler listesine gidip sık kullanılanlar menüsünden kayıtları içeri aktar fonksiyonunu kullanarak daha önce hazırlamış olduğunuz Excel dosyasını yükleyebilirsiniz. Bu işlemleri satış uygulamasından bağımsız olarak stok uygulamasından da gerçekleştirebilirsiniz. Aktarım fonksiyonunun detayları için içe dışa aktarım videosundan yararlanabilirsiniz.